Evet, diyor ki evladım, bir tedbir alacağın zaman ahlak ve bilgi sahibi kimseye danış. Bakın arkadaşlar, bu tedbir alma meselesi, ahlak ve bilgi meselesi maalesef bizim şu andaki gündemdeki Müslümanların arasında çok ama çok aşağı derecede. Niye? Ahlak ve bilgi sahibi kimseye danış. Yani onlardan bilgi al. Kafana göre iş yapma, kafana göre konuşma, kafana göre yazma. Bu Kayseri'de yaşanan mevzuyu biliyorsunuz arkadaşlar. Ortalığı Mossad diyorlar. Her şey var. İşin içinde bayağı bir adam çıktı. Suriye'de de birileri ortalığı karıştırdı. Sözde 7 tane tır şoförü öldürüyorlar. Öldü diyorlar. Öyle bir şey yani birileri diyor ki ulan öldüyse isimleri ne, cisimleri ne, resimleri nerede? O da uydurma. Yani ÖSO açıklama yapıyor. ÖSO'nun kendi ordusu açıklama yapıyor. Türklerin yanındayız. TSK açıklama yapıyor. ÖSO ile bir sorun yok. Ama oradaki birkaç tane Mossad ajanı, Suriyeli hain kahpeler, içinde ajan yok mu kardeşim? Bir sürü. Her memleketinde ajan yok mu? Var. Provokatör yok mu? Var. Bizim memlekette kaynıyor mu? Kaynıyor gırla. Bu adamlar ortalığı karıştırıyor ama bir taraftan gelen açıklamaları arkadaşlar abartacak bir şey yok. Zaten ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu olay istedikleri kadar dallandırsınlar, budaklandırsınlar. Allah'ın izniyle en fazla bir hafta içinde durulur. Merak etmeyin. Öyle bir felaket tellallığı yaptılar ki savaşa gidiyorduk az daha ya. Yalan mı arkadaşlar? Dün akşam millet ayaklamış. Kaç tane ille ya. Twitter'a bakıyorum ama Twitter kadar lanetli bir yok, haberiniz olsun. Twitter'dan nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Pislik, lanetli bir yer. Ama herkes gündemi oradan yakalamaya çalışıyor. Twitter'a bakıyorsun. Hatay'da kaç tane Suriyeli'nin dükkanını yakmışlar. Ya arkadaş olmaz ya. Gerçekten de diyelim ki gerçekten bir tane Suriyeli bunu yaptıysa ne yapacağız arkadaşlar? Ben sana örnek veriyorum. Misal Almanya'da bir tane Türk. Şerefsizin teki diyelim. Bir tane Alman kız çocuğuna tecavüz etti diyelim. Allah muhafaza eylesin. Örnek. Almanya'daki bütün Türklere saldırsalar zorumuza gitmez mi arkadaşlar? Oğlum bir tane Türk yapmış diye bütün Türklere saldırıyorsunuz lan deriz değil mi? Bak FIFA 2024 oynanıyor değil mi şu anda arkadaşlar? En çok taraftar olan ülke hangisiymiş? Türkiye. Almanya'dan fazla taraftarımız var ya. Almanlar niye ayaklanmıyor? Ben Suriye avukatı değilim ha. Bir daha söylüyorum. Namuslu it köpeği gebersin gitsin diyorum. Her zaman söylüyorum. Bak çekinmeden konuşuyorum. İt köpeği gebersin gitsin. Normal gitmesin yani. Gebersin gitsin. Açık konuşuyorum. Ama sen kalkıp da ortalığı karışmaya çalışırsan sanki savaş varmış gibi Zaten elhamdülillah öyle bir şey olsa bizim elhamdülillah ordumuzda, askerimizde, polisimizde Allah'ın izniyle paketler orayı. Her türlü paketler. Gerekirse kardeşim bu ülkenin evlatları her biri birer askerdir. Elhamdülillah. Çanakkale'de zaten örneklerini biliyorlar. 7 düvel geldi, hepsi arkasına baka baka gitti. Evet. Şimdi baktığın zaman Erdoğan açıklama yapıyor. Erdoğan'ın açıklamasında ne diyor? Kayseri'de diyor birkaç tane vandal ortada çıkmış karışıyor. Vay efendim bu işte bu niye böyle konuşuyor? Ne yapacak abi adam? Erdoğan'ın avukatı değilim ama adam hak konuşuyor ya. Ne yapacak? Erdoğan çıksa vay Suriyeliler nasıl böyle yaptınız? Siz kimsiniz? Bunun hesabını soracağız dese Allah aşkına millet sokağa çıkmaz mı? Kardeşim Cumhurbaşkanı böyledir. Biz ne yapalım der mi demez mi? Erdoğan bize gazı verdi, biz de Suriyelileri paketleyeceğiz derler mi demezler mi? Derler. 15 Temmuz'da ne oldu arkadaş? Erdoğan vatandaşlarımı sokağa davet ettiğinde ne oldu? Milyonlar sokağa inmedi mi? İndi. Ulan tanka kafa tuttu bu memleket. Uçağa levye attı bu adamlar ya. Mermiye kafa attı oğlum bu millet. 3-5 tane Suriyeli ne yapar bunlar? Dümdüz eder bu millet. Ama Erdoğan olması gerekeni konuştu. İşte Erdoğan da çıktı diyor Suriyelileri savunuyor. Lan ne alakası var? Ne yapacak adam Cumhurbaşkanı? Seni mi ateşleyecek? Herkes senin benim gibi düşüyor. O bize kalsa ver emri vuralım keselim. Ne olacak? Nereye varacak bu iş? Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Şu millete gazlama konusunda Twitter'dan bakıp, şu Twitter var ya gerçekten pislik. Çapınız yanlış anlamayın lafımı. Çapınız yetmiyorsa Twitter'a bulaşmayın. Niye? Twitter'da öyle paylaşımlar var ki insanı bir gaza getiriyorlar. Bir gaza getiriyorlar. Hakikaten hacısı hocası bile gaza geliyor biliyor musun? Vay demek adiler, kahpeler, vurun öldürün lan bunlara. Abicim bizim İslam dinimiz buna müsaade etmiyor. Sen ne dedik? Tedbir alacağın zaman ahlak ve bilgi sahibi kimselerle. Ahlak bilgi sahibi. Kimseye bulaşmayacaksın kardeşim. Müslümansın, ağırbaşlı vakar olacaksın. Bak bugün bir Twitter örnek. Twitter'da bir tane nokta nokta diyeyim ona. Baktım bizim videoyu paylaşmış. Geçen burada cami yürüdük arkadaşlar. Buradan çıktık mescitten cami yürüdük ya arkadaşlar. Onu paylaşmış. Altına ne yazmış biliyor musun? Bunlar Türk bayrağı yakılırken neredeydi? Anca bunlar işte Araplar için yürür. Oğlum sen kısa donla gezerken biz burada Bağcılar Meydanı'nda şehitler için eylem yapıyorduk. Sen ne konuşuyorsun lan? Şimdi detay vermeyeyim de başka şeyler var da neyse detay vermeyeyim. Beni konuşturacaksın şimdi. Sen kısa donla gezerken biz burada icraat yapıyorduk. Konuşma. Abi işte bak bir daha söylüyorum. Bu memlekette insanları öyle gaza getiren provokatörler var ki vurun, öldürün, acımayın. Kendisi ne yapıyor o sırada? Evinde, elinde sigarası, bir elinde birası. Vurun, acımayın. Bakayım oh 1000 like, 1000 görüntü, bilmem ne, o 1 milyon izlendi. Oradan 2 bira daha söylesene. Bak evinde, bak size büyük yemin edebilirim. Bu Twitter'da milleti gazlayanların var ya, çoğu, bak çoğu diyorum sana, elinde bira şişesi ve sigarasıyla yazan adamlar. Tabii.
Sen ben misal diyorum. Sen ben diyelim. Bunların gazına geldik örnek. Çıktık meydana. Allah muhafaza ediyorum işte vurun lan öldürün lan. O sırada ne yapıyor? Ondan nasıl gaza getirdim görüyor musun? Vurun lan öldürün. Oh yapıştır. Sakın ha. Bak bir daha söylüyorum. Ancak Allah muhafaza eylesin. İş, vatan, bayrak, ezan, İslam, namus kavramlarına girerse o zaman yedi dünyanın anasını ağlatırız. Bunu zaten biliyorsunuz hepiniz. Elhamdülillah o imanda o kuvvette bizde var. Ama bir daha söylüyorum. Sakın ha sakın milletin gazına gelerek iş yapmayın arkadaşlar. Burada büyük bir Mossad. Niye arkadaşlar biliyor musunuz? Bu olaylardan bir iki gün önce hükümetle Esed hükümeti görüşmüş. Hani artık Suriyelileri gönderelim artık hani bir şeyin ortasını bulalım gibi. Hemen bu görüşmeden 2 gün sonra ortalık patladı. Niye acaba? İstemiyorlar. Çünkü Suriyeliler üzerinden bu ülkeyi karıştıracaklar, karıştırmak istiyorlar. Zaten provokatörler dolu. Adam bakıyorsun vekil bilmem ne sokak serserisi gibi hareket ediyor. Bu ülkenin vekili sözde. Sözde bu ülkenin yetkilisi işte anladınız yani beni konuşmayın şimdi. Ama baktığın zaman sokak serserisi gibi parçalayın, yakın, bunlar nasıl insan, ben söylemiştim zaten. Ben söylemiştim demek de olmaz. Sen itidalli yaklaşacaksın. Sen bu ülkenin yöneticilerindensin. Allah akıl fikir versin bunlara, amin. Evet arkadaşlar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.